Övünme temiz de olsa, bir anda karaya boyarlar oğul. Kıymet verme sakın çaputa çula, güvenme cebinde paraya pula. Gözü aç olanla çıkarsan yola, sonunda seni de soyarlar oğul. Babamdan aldığım nasihat şöyle. Diyordu Yaradan emretmiş böyle, bildiğin neyse doğruyu söyle. Elbet bir gün sana uyarlar oğul. Zararı olmaz baharda yelin. Kapanmaz yarası bir acı dilin. Ne kadar bol olsa sofrası elin, yediğin lokmayı sayarlar oğul. Boşunaysa bunca nasihat eğer, iki elin durmaz dizini döver. Akılsız kafana vermezler değer, seni hiç yerine koyarlar oğul. Seni hiç yerine koyarlar.